Tabii ki kim bekliyoruz? Arın Çakın. Bye. Gidiyor muyuz?
Gidebiliriz.
Ya şu anda
Sizce gidiyor Yani bence Atan gayet hazır şu anda.
Evet ben iyiyim burada böyle.
yani şu anda öyle bir açık ki Atan havada duruyormuşsun gibi gözüküyor.
Herkesin Doğan'da gözü var zaten.
Doğan.
Oğlum çok yakınız.
Keşke ben de orada olsaydım.
İyi ki değilsin Arınç.
Arıçıyor. <laughs> Geleyim istedim.
Oğlum gideceksek gidelim.
Merhabalar efendim. Bugün ne yapıyoruz Göksu?
Metroya gidiyoruz.
Ne için gidiyoruz Mısır'a?
Gezeceğiz. Bomba malzemesi alacağız.
Bugün İzmir bomba yapacağız. Güzel bir tatlı, çikolatalı. Misafirimiz de var. Merhaba de.
Merhaba.
Gidelim malzemeleri alalım. Sonra eve geri dönüp halledeceğiz. Görüşmek üzere.
Bye.
YouTube için özel Artvin'den misafir getirdik. <laughs>
İyi akşamlar. Bugün diyetimi bozdum.
Şuna bak.
Fakat sosisli yok. Yani ben sosisli yemek istiyorum haftalardır.
Neden?
Ve sosisli yok.
O kadar topladın saçımı neden?
Ben sana az önce dedim ki toplayamamışsın.
Arabada biraz dağıldı saçı tabii.
Bir Artvinli olarak İzmir'in lezzetlerini tanıtır mısın?
Terbiyesiz.
Boyoz. Ee, buna umarım kimse milföy demez. Çok üzülüyoruz biz milföy dediğiniz zaman.
Siz kim oluyorsunuz?
Yo. Artvin'le ne alakası var şimdi?
İzmirliler. Şey, burnumu kapatacağım ben burada. İzmirliler.
Şey koy.
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün İzmir bomba yiyeceğiz.
Hecelemeyeceksin ya. <laughs>
Öyle söylüyor adam. Ya niye bir anda sessiz sedasız çekmeye başlıyorsun anlamıyorum yani.
Biz de böyle.
Paparaz gibi ya.
Harbiden.
Bir de zoomladı ya.
Biz bugün bomba yiyeceğiz.
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün İzmir. <laughs>
Hayır, buna hazır değil. İzmir.
İzmir o kadar.
Elif Hanım.
Alo. Ses yok oğlum.
Nasıl yok?
Ben, ben artık atomik masaj aletiyim. Bak aynen böyle. Buna benzemiyor mu ben?
Ya kıçımızı alacak donumuz yok.
Bak.
Sen ne yapıyorsun?
Aynısı ben.
Oyna.
Oğlum sen onu niye oradan çaldın?
Bas bas oyna bas.
Adamlar bunu <laughs> alarm şey yapmış.
Bas bas bas.
Nasıl bir satış şekli bu ya?
Evet yayın yapıyoruz bak burada bile yayın yapıyoruz.
Oğlum adam uzunda, uzunda adam.
Vur vur.
Yani ben bir gamer olduğum için ve radyant olduğum için
Biz ne yapıyoruz burada ya?
ben gördüm bayağı.
Ay malzeme alacaktık güya.
Bunu on kilo toprak koyarsın.
Ne? Oğlum bunu nasıl götürüyorsun lan bunu? İki elinde tutmayacaksın kanka, bunu tek elinde tutacaksın.
Bir, bir tane buna.
Şey yapsana, halter gibi kaldırsana kanka.
Bir kilo yok mu ya Göksu'ya?
Saçma, ikisini birden bırakma artık.
Düşüyordu.
Kolu kırılacak kızın.
Bırakma oğlum. Oğlum bırak. Bırak ikisini.
Kanka böyle iki elle yapılıyor zaten o. Sen merak etme. Hani
Bak.
Şey yap, nefesini düzgün al.
tek kol biraz şov.
Bak. Öyle değil öyle değil.
Ne biz? Bileğim kırıldı. Ya beni kandırıyorsun şu anda.
Kardeşim öyle yapılmıyor yalnız.
Maskeni tak, maskeni korona.
Sen beni ağzıma elledin. Korona mı kaldı?
Ağzını mı elledin?
Kardeşim öyle yapılmıyor yalnız.
Bir kilo yok ki.
Bak böyle yapıyorsun. Doğru mu Doğan?
Kanka yani.
Ben bunu kaldıramıyorum.
O hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim.
Göster hemen elini.
Çalışacağım.
No pain no gain, elini göster.
Kaç kilo?
Var var. Gain var, gain var.
No pain no gain.
Var var.
Ama yok.
Gain daha yok be, dur da.
Başka yok. Daha büyüğü yok.
İki dakika yaptım ya.
<laughs> İki kaç dakika?
Nasıl yok ya? Yaptım ya. Niye çıkmadı?
Allah Allah ya.
Kardeşim protein tozunu duş almadan önce sürüyorsun kollarına.
Kankiler or orada kıyafet var.
Şatafatlı hayat.
Hmm. Bu çok güzel.
Abi bu iyi.
Bu benim olsun.
beş, eksi iki, eksi dört.
Yenur Omega beş.
Arınç gel, Y G S matematik. on üç eksi dört.
on, bir, dokuz.
Doğru. on dört eksi yedi.
on, üç, yedi.
Aha Sünger Bob var lan.
Doğru. on iki eksi altı.
on, dört, altı.
Göksü, gördün mü? Dönmüyor.
Yanlış.
Ben hiç anlamıyorum böyle çocuk şeylerinden. Ben çocukluğumu yaşamamışım ya.
Yazık sana.
Oh.
Bakayım.
Götür beni.
Oturma.
Versiyon versiyon.
Tamam gitme gitme.
Oğlum yürüsene. bin seksen.
Bir tane aksiyon kamerası alabilsek size Survivor çekeceğiz de.
Arınç. Bak.
Kör Yapayım mı?
Yap bakayım şovunu.
Yapıyorum, hazır mısın? Bu arada ben bayağı bir TikTok gördüm. Bunu yapabilen tek ben değilmişim yani. Çoğu kişi yapıyormuş. Bunu bayağı kişi yapabiliyormuş ya. Ben gördüm bayağı. Özel değilim.
Engelli. X-Prime bak, bunlar çok çok uzaktan akrabalarım. Bunlar köydeki akrabalarım bunlar. Şimdi kaza yapacağız.
Ne yapıyorsun?
Allah pardon kanka.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum öyle bir ani an fren yaptım, ne yapayım?
Görüyor musun? Ne yapıyorsun?
Bıktım bunlardan. Bomba yapmak istiyorum. Kimse bombanın tarifine bakmıyor. Neyle yapacağımızı bilmiyoruz. Güya İzmirliler.
Oğlum niye duruyorsun bir anda? Oğlum bak beni sinirlendirme ha.
Buraya girmemiz lazım. Kanka biz anlamıyoruz.
Bir anda duruyor ya.
İki oldu bu. İki oldu. Belim ağrıyor artık.
Ezdin ayağını ezdin. Kaç kilo bu? Un diyor kocaman.
Profesyoneller için var.
Oğlum bunu kim kullanıyor?
Vay benim un markam da varmış lan.
Niye, kim kullanıyor?
Saçmalama.
Oğlum sen psikopat mısın?
Gerçi fırına fırın kullanır. Doğru.
Kanka niye bu kadar şaşırdın?
Saçmalama.
Nesi komik bunun? İhtiyacım yok. O ne?
Cevizli helva.
Ona.
Ona ne lan? Hani ne kadar farklı bir şey olabilir?
Oğlum bu ne?
Ona.
Boynuzu ne işe yarar?
Sevmem.
Al. Bu sana iyi gelir.
Vitamin, vitamin.
Bu ne işe yarıyor sen biliyor musun?
Arınç onu tek lokmada yer.
Harnup özü.
He.
He. Organik.
Keçi boynuzu ne işe yarar?
Ne işe yarar?
Ben bu yaz neredeydim?
Senin ihtiyacın yok.
Arınç onu tek lokmada atar ya.
Ha, benlik değil bu.
Sen nereden biliyorsun ihtiyacı olmadığını?
Ha tamam o zaman. O bilir.
Biz birlikte geldik ya ikimiz arabada, o yüzden.
Atan seni kim ne yaptı ya? Şu haline mi bak?
Kim ne yaptı? Ne yapmış?
Buraların kıpkırmızı.
Dokununca öyle oluyor ya. Şu yan reyonda bir kızla görüştüm.
Dedim ya biz ikimiz geldik diye. Ne kızı oğlum? İhanete uğradım. Hemen çikolata yemem lazım. Ben böyle bakacağım buna.
Direkt brownie oluyor.
Bunu istiyorum ben ama almıyorlar bana.
Bunları ekleyip karıştırıyorsun, brownie oluyor. Aa.
Kendine al.
Değişikmiş ya.
Bir şeye benziyor.
Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan.
Bana da al iki.
Yerim kalmadı benim. Biri bana yardım edebilir mi? Benim elim çok doldu ama daha almak istiyorum bunlardan.
Sana o yeter.
Oraya.
Az ye, davar.
Yeriz çok güzel bir sürü. Renkli renkli baksana.
M and M abi.
Ne?
M and M.
M and M değil de işte. Çakması.
Al.
Ama bir sürü.
Tarifi bakıyorum.
Param varsa al.
elli lira kanka.
Gerçekten mi?
Evet.
Oha.
Ama fazla var.
Bir kilo diyor oğlum, bir kilo diyor. İyi değil mi?
Hmm, elli lira verip bir kilo şey mi yiyeceğim? Manyak mıyım ben?
Bir ki...
Hem elli lira vereceğim hem şişeceğim.
Hepimiz yeriz. Doğru, diyet diyet vakti. Ben de normalde bunu alacaktım ama diyetteyim.
Diyette misin?
Evet.
Göbeğini göster bakayım.
Çok yok. Gitti. Bu kadardı. Bu kadar oldu. Bunu yemeyeceğim.
Bu tepki neden?
Ya merak, yani bir anda görünce o ilk defa gördüm sonuçta. yirmi kilo falan anladın mı?
Bak şimdi bunun dört, dört tane beş kiloluk bal almakla hiçbir farkı yok bunun.
Daha önce görmedim hayatımda.
Sadece daha büyük.
Evet yok.
Ama
Ama ben öyle yapmadım. Öyle yapmadım ki.
E oğlum ben bununla yüzerim.
Öyle yapmadım. Yalan.
Atan atan atan.
Ben bunu götürmem.
Atan iki yüz yirmi lira yazıyor.
İnsanların üstüne koy.
Ben bunu götürmem.
Geri bırak.
Hadi bir çılgınlık yapalım be. Ben de dalga geçiyor ya. Hayır şaşıramaz mıyım? Garip gördüm şaşırdım. Wasabi mi?
Ce- ceza olarak kullanırız.
Doğan yer misin wasabi?
Benim alerjim var, manyak mısın? Dudaklarım şişer.
İçinden geçerim.
Ya kanka sen de.
Wasabi'nin.
İçinden geçerim.
Vücudun yanar.
Ağzından girer götünden çıkarım wasabini.
Aslan parçası diyor sana diyor.
Ha?
Aslan parçası diyor.
Ben aslan kalçasıyım oğlum.
Ha kalçası, özür dilerim.
Ya.
Başka bir şey anladım.
Bizimle bomba yapmak istediğine emin misin gerçekten?
<laughs> Siz yapacaksınız, ben izleyeceğim zaten. Sizle ben bu yola çıkamam. Siz yaparsınız, ben şöyle yap böyle yap.
Cinnet geçireceksin.
Ama yiyemem sonra. Ya da ben yapacağım sadece.
Ne olur ye.
Böyle bir şey var.
Yersin yersin. Yenur.
Neyse bakalım. Yenur.
Yenur omega beş.
Yediğim makarna bu kadar da olur işte. Yedi tabak buna denk geliyor.
Saçmalama, bu kadar yoktu.
Yedi tabak işte.
Bu kadar yoktu Mısra. Saçmalama. Böyle falan yemedim, alakası yok. Yedi tabak makarna yedim diye ayı diyorlar bana. Yedi tabak cık. Yedi tabak cık. Yedim, ne var?
Yedi tabak yedi sadece. Yedi. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil, altı değil, yedi.
Maşallah.
Sarı kola.
Sarı kola mı? Sarı mı kara mı? Söyle.
Kara. Ne?
Şeffaf kola, gazoz.
Beyaz beyaz şeffaf değil.
Aa.
Şeffaf oğlum.
Hayır ama beyaz diyorlar.
Arkası gözüküyor, arkası gözüküyor.
Beyaz diyorlar.
Ya bir şey diyeceğim. Sence gazoza arkasına kola koymadan hitap eden bir kesim şeffaf kelimesini kullanabilir mi?
Hayır. Vallahi şu an aydınlandım biliyor musun? Aa cips cips, Göksu cips cips cips.
Şöyle oh. Oğlum aracı ittirme.
<laughs> Leyla ile Mecnun'da sahne vardı ya. Şey, ağza sıkmalık çikolata bulup bırakıyordu.
Azıcık yavaş.
Oha!
Neyse.
Ağza sıkmalı çikolata mı bu? Yemin ediyorum ağzı sıkmalı çikolata buldum ya.
Bırakma. Ölürüm.
Hatırlıyor musun?
Ölürüm.
Hiçbir şey olmaz.
Ölürüm.
Hiçbir şey olmaz. Ben gidiyorum. Güzel bir şey görürsem bırakırım seni.
Bu ne? Mesaj var burada.
Yok artık.
Amerika'nın oyunları mı?
Yok artık.
Bulaştı.
Ya.
Şişenin markası Corona'da.
Bak bak şeye de bayılırım. Evde eve French press alır ya böyle İstanbullu tipler. Şey yapar böyle.
Beyaz yakalılar değil mi?
Ya beyaz yaka İstanbullu tipler. Ya tatlım, ben sabahları filtre kahve içmeden kendime gelemiyorum. Saçma sapan hareketler ya. Ben sana bakarak konuşmak istiyorum. Danla Bilic de böyle yapıyor.
Kamera. Nasıl yapıyor?
Hep öbür tarafa bakarak konuşuyor. French press.
Sen Danla Bilic misin?
Ben sabahları e, filtre kahvemi içmeden kendime gelemiyorum. Hangi yalıda büyüdüyse Türk ailesinde sanki öyle bir şey var. Sabahları kalkıyorsun, çayını içiyorsun bayat. Onu yatıyorsun sonra, bitti.
Bayat.
Kendin boyuyorsun.
Çok iyi.
Bardağı. İçinde kalemi var.
Neyle boyuyor? Ha, kalem var içinde.
Çeviriyoruz. Başaracağım. Burası da farklı. İçinde kalem var. Boyuyorsun. Harika ya.
<laughs>
Yoruldum birazcık.
Ben döndürüyorum, sen dönmüyor.
Oğlum arabayı böyle mi kullanıyorsun sen? Yap bakayım az önce gittiğimiz böyle. Yap. Böyle bir araba kullanma <laughs> şekli mi var?
Jetta'yı böyle kullanıyor.
Hadi oradan. Hangi yolda kullanıyorsun İzmir'de?
Jetta bir rally. Hmm, otobanda.
Düşüreyim mi seni?
Hayır düşürme, çok korkuyorum.
Allah.
Korkmam. Allah.
Hiçbir şey yapmadım. Sadece Allah dedim ha.
İkinci kameramanı blokluyorsun burada.
Sürsene bununla.
Ha bir akıllı sensin Ataban.
Kel.
Ha, sürüyor muydu zaten?
Güzel kokuyor bunlar da. Güzel kokular biraz.
Atabanı yeşil ekran yaparız. Sen beni tut. Ben hiç tutunmuyormuşum gibi. <laughs> Tamam mı? Tutuşa bak tutuşa. Köpek yavrusu tutuyor sanki. Bak böyle yaptı. Git. Korktum ben zaten, ben gidiyorum.
Dur gel ya. Denesene sen.
Nasıldı et parçalama şeyi?
Çok iyiydi birader.
Değil mi?
O ne ki yani?
Yolda anlattığım muhabbet yok mu?
Sile silecek oldu işte hata.
Ha.
Yap bakayım bir daha silecek ol. Çok iyi lan.
Neden biliyor musun? Bir gün Egemen'in Gülbahar'ı hatırlıyor musun?
Evet.
O arabayla incir altından dönüyoruz. Deli gibi sağanak yağmur var. Silecekler durdu bir anda, çalışmıyor. Çıktım camdan. Böyle tuttum sileceği. Silmeye başladım camı.
Mille pattes, jou, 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 jou.
Sırılsıklam oldum.
Kaç para aldın bu filmden?
Film değil. Gerçek olay.
Bu biraz abartı sanki. Gidelim.
Ne?
Ne? Ne para almadım para. Gerçek olay, film değil.
<laughs> Ha?
Açayım mı ben bunu?
Oğlum gidip kendine çikolata alsaydın ya.
Ama hiçbirini beğenmedim şu an.
Nasıl yani?
Gidelim mi bir daha çikolatalara?
Bin tane çikolata çeşidi vardı orada.
Gidelim mi?
Çocuk musun oğlum sen?
Gidelim mi bir daha?
Hayır.
Bana bir tane çikolata alsana.
Almayacağım. Allah versin kardeşim.